Adana'dan çok ilginç bir görüntü var sırada sevgili seyirciler. Bir müteahhit yaptığı binadaki daireyi sattı fakat aldığı çek karşılıksız çıkınca davalık oldu. Süreçte ihtilaflı olduğu kişi o evi bir başkasına sattı. Müteahhit ise yeni ev sahibi içeri giremesin diye kapıya duvar ördü. Tapu sahibi duvarı kırmak istedi ama müteahhitle karşı karşıya gelince ortalık epey karıştı.
Ben burada çarpıldığım halde diyorum ki sana alma, daireyi arıyorsun.
Sahtekarsan.
Paramı alamadım dedi, dairenin kapısına duvar örüp ev sahibine saldırdı. Adana'da müteahhit Abdullah Kapan yaptığı binadaki evi bir kişiye sattı. Karşılığında nakit para yerine çek aldı ama o çek karşılıksız çıktı.
Ben çek aldım, çek karşılıksız çıktı, çekle ilgili de dava açtım.
Dava devam ediyordu. İhtilaf çözülmemişti ama diğer taraf evi bu kez de muhtar Halil Karadağlı'ya sattı.
Bu tapuyu bana devretti. 200 bin liraya aldım.
Dairedeki kiracıyı dava açıp çıkaran Karadağlı tapulu evine gittiğinde işte bu manzarayla karşılaştı. Kapıya duvar örülmüştü. Kırmak için çekiçle vurmaya başladı. İşte o anda müteahhit ve yakınlarının saldırısına uğradı.
Tapumu yırttılar gördünüz.
Tarafları çevredekiler ayırdı. Arbede sırasında elindeki tapu yırtılan Karadağlı müteahhitten şikayetçi oldu.